İtalya'da bir markete giriyoruz ki böyle çok değişik renkli pastalar, hazır pastalar, ekmekler, kruvasan çeşitleri. Ya tabii ki fiyat euro olduğu için kesinlikle bizden daha pahalıya geliyorlar. Yani 2 euronun altında pek bir unlu mamul göremiyoruz. Örneğin şuradaki şu gördüğümüz kraker bile 18.40 euro, ne malzeme koymuşlarsa. Aynı zamanda şöyle bir hazır yemek satma kültürü de var adamların. Evet, gördüğünüz gibi iyi de estetik süslemişler. Bildiğimiz kızartma. Bildiğimiz kızartma yani. 20 euro arkadaşlar. 20 euro adamlar patlıcanı, biberi kızartmışlar. 20 küsür euroya satıyorlar yani. Pilav salatası, pirinç pilav salatası arkadaşlar. Tabii içinde kaşar falan da gözüküyor. Bezelyeli 14 euro. Kızarmış tavuk 10 euro yaklaşık. Her şey var. Yeter ki karnını doyurmak iste. Burada ilginç olan şey bir şeyin soğuğuyla sıcağı arasındaki farkı. Örneğin soğuk bira 2 euro, ılık bira dışarıda bırakılmış bira ise 1 euro. Evet, çok değişik yiyecekler var. Lacazono, peynir çeşitleri, salam, sosis çeşitleri. Tabii biz içeriğini bilmediğimiz için bunlardan kullanmıyoruz. Hani meyve fiyatları sürekli kıyaslanıyor ya. Bir şeftali bile arkadaşlar yaklaşık 5 euro. Bizim paramızla yaklaşık 240 lira. Elma 2.48, 2.78, 3 euro. Yani bize göre pahalılar. Bu arada Osmaniye'nin yer fıstığına bakalım. 10.90 euro. Yani 11 euro yaklaşık olarak da 500 TL. Ülkemde ise bu 100 TL civarı. İlginç bir şekilde hiç görmediğim bir marul türü. Meyve suyuyla, yani meyve suyu ile şarap aynı paraya gidiyor burada. İlginç bir şekilde. Salatalık 3.58 euro. Kuşkonmaz kabak 2.68 euro. Böyle salatalarda doğranmış şekilde hazır satılıyor. Güzel biberleri var adamların. Hazır yemek, hazır salata. Ne arıyorsanız ya. Çerezler küçük kavanozlarda. Evet, kaju 5 euro. Tabii bu gramaj olarak da bayağı düşük bir gramaj. Badem 4 euro. Aşağı yukarı kuru yemiş bize yakın ama meyve kesinlikle çok pahalı. Örneğin bir demet fesleğen görüyorsunuz. Bir demet fesleğen 2 euro yaklaşık olarak. Hazır yemek kültürü bunların büyük bir parçası. Doğranmış hazır yeşil gıdalar, hazır salatalar. Hani Halep'te tembel avrat pazarı diye bir kavram var ya. Tam burada da hepsini yapmışlar. Meyve fiyatları birazcık daha fazla. Bu arada avokadoyu görüyoruz. Tanesi 2,5 euro. Fena para. 2,5 euro. Limon 3 euro. Çok da Avrupa'da yaşamaya hevesli olanlar meyve yemek istiyorsanız keseyi açmak zorundasınız. Cüzdanınızı boşaltmanız gerekiyor. Böyle kolay bir şey verilmiyor. Kayısı 3 euro arkadaşlar. Fena para. Fena para.